Merhaba. <clears throat> Bir yıla yakın bir zaman içinde akciğer kanseri oldum. Beynime de sıçramış olduğu için beynimden de ameliyat oldum. İlk sorum doktora sigara ve içki üzerineydi ve doktorun cevabı senin akciğer kanserinin türünün bununla ilgisi yok dedi. Nedeni bilinmiyormuş. En azından ben soruyu sorana kadar bilinmiyormuş. Sonra sebebini buldularsa bilemem. Şu anki halim hiçbir şey yapmak istememek. Sanırım lobotomi. Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istediğimde de konuşmaya başlayacak olmamla susmam bir oluyor. Özellikle de yabancı dilde. Fakat dinlemeyi seviyorum. Ama aylar sonrasında bir şeyi fark ettim. Her şey aynı. Bu hayatımı daha da sıkıcı yaptı. Şu sırada da yaptığım konuşmamı okuyarak yapıyorum. Çünkü okumasam ilk birkaç cümlede konuşmamı bitiriyorum. Bitiririm. El yazım bile acayipleşti. Çok çirkin. Hiçbir güzellikle ilgilenmiyorum ki gösterebilirim bunu. Şu çirkinliğe bakın ya. İzleyenler arasından bana ulaşmaya çalışanlara malum sebepler yüzünden büyük olasılık yanıt vermem. Umarım belki bilmiyorum. Finale bağlayayım. Bütün arkadaşlara selam ederim. Özellikle de İlker, Hakan, Aslı, İlhan, Ayşegül, Şükrü, Cumhur abi, Hüseyin ve AFL'li arkadaşlara verdikleri maddi destek için teşekkür ederim. Ayrıca Emrecan, Emre Aydaş ve Zeynel Abidin abi, Mehmet, Adem, Egemen ve Tunga'ya da teşekkür ediyorum ve ayrıca adlarını unuttuğum bir o kadar daha arkadaşa da teşekkür ederim. Bu yayınlayacağım 3 videodan birisi. İyi günler.